Bu Opel Combo'ların ee, yedek lastiği nasıl çıkar? Onun tarifini vereceğim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> her araçta e, değişik olduğu gibi bunlarda da sizin bijon anahtarınızın uyacağı şekilde bir tane şurada saplamanız var. Bunu gevşeltiyorsunuz. Altta şurada bir tane. Bakın. Şu bu mekanizmayı tutuyor. Bundan kurtulduğu zaman aşağıya indirebiliyorsunuz bunu. Dediğim gibi sadece şurada on yedilik bir tane vidası var. Bunu gevşettikten sonra mekanizma tamamen aşağı iniyor. İstepnenizi e, takıp içine oturtup onu tekrar yukarıya şu çengel gibi olan ağızlı kısma geçiriyorsunuz demiri. Ondan sonra yukarıdan sıkıyorsunuz. Çok basit. Bunu gevşettiğinizde zaten aşağıda mekanizma tamamen kendini yere bırakıyor. Stepnelerinizi her zaman sibop aşağıya gelecek şekilde bırakın arkadaşlar.
Eğdirelim.
Yukarıya geldiği zaman bu istepnelerinizin daha sonra ilerleyen zamanlarda havasına kesinlikle bakamazsınız. Sibop aşağıya baksın. O şekilde takın arkadaşlar. Buraya yuvasına oturttuktan sonra bunu bu demiri yukarıya kaldırıp dediğim gibi o kancaya takıyorsunuz. Ondan sonra yukarıdan sıkıyorsunuz tekrar.
Ah, eğilmek lazım da.
Olsun. Ben şöyle göstereyim bakın. Şuradan kancaya onu geçirdim. Şimdi yukarıdan buradan dediğim gibi on yedilik e, saplaması var. Oradan sıkacağım. Ve bunları çok fazla e, güç kuvvet kullanmanıza gerek yok. Altta istepne oynamadığı sürece ses yapmasın. Size bu yeterli olur. Çok fazla sıkarsanız zamanla, uzun zaman çalışmazsa pas yapar. Pas yaptığı zaman da zor açarsınız. Başınıza iş alırsınız. Evet, bugün e, bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.